Birisi benim cümlem değil. Bunların hiçbirisi konusunda ben söz vermedim. Cümle onların. Cümle anayasanın maddesi. Konuşan o. Ben sadece bir gerçeği toplumun önüne koyuyorum. Daha çok örnek verebilirim. Yeri gelince kadınları yüceltiyorum diyor. Ya sen değil miydin? Al ananı da git diye. Sen değil miydin? Sen değil miydin Soma'da yüreği yanan gencecik insana İsrail dölü diye bağıran? Şimdi kalkmış bize ders veriyor. Kalkmış bize ders veriyor. Sapıklığın adresi konuyu saptırıyor. Hem cinsel sapıklığın adresi orada, hem siyasi sapıklığın adresi orada. Yani açıkça söylüyorum, Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bu kadar açık, bu kadar ne söylüyor. Kendisine elli kez çağrı yaptım. Senin cesaretin varsa, yüreğin varsa gel kardeşim karşıma. Senin istediğin televizyon kanallarında artı psikologların da olduğu bir toplantıda oturalım konuşalım bakalım. Sapık kimmiş? Oturalım konuşalım bakalım. Bakın ben gayet net örnek veriyorum. Beni neyle suçluyor? Neyle suçluyor beni? Efendim ben bakan hakkında demişim ki birilerinin önüne yatıyor. Ensar Vakfı'nın önüne yatıyor. Bakın değerli basın mensupları. Deyimler sözlüğüne baktım. Deyimler sözlüğüne baktım. Önüne dikilmek, önüne düşmek, önüne geçmek, önüne gelen, önüne katmak, önüne yatmak deyimleri var. Önüne yatmak ne anlama geliyor? İki anlama geliyor. Bir, bir kimsenin önüne boylu boyunca uzanmak. Örnek veriyor. Yıkım ekiplerini engellemek için iş makinelerinin önüne yatıyordu. Cümle böyle. Sizler de bu cümleyi çoğu zaman kullanmışsınızdır kendi gazetelerinizde veya televizyonlarda. İki, bir kişi veya kurumu korumak amacıyla elindeki imkanları kullanmak. Bir kişi veya kurumu korumak amacıyla elindeki imkanlarını kullanmak. Ona da örnek veriyor cümle olarak. Sen bildiğini yap, gerekirse ben senin önüne yatarım. Şimdi bunu alıp da cinsel bir alana çekmek nedir biliyor musunuz? Onların kafalarının arkasında neleri düşündüklerini gösteriyor aslında. Tam bir ahlaksızlık örneği. Tam bir ahlaksızlık örneği. Ensar Vakfı'nın önüne yatıyorsun. Evet, bir daha söylüyorum.
Çocuklara tecavüz yapılıyor, çocuklar tecavüze uğruyor. Sen bakansın, çocukları koruyacağın yerde kalkıp vakfı koruyorsun. Bu benim ağrıma gidiyor. O çocuklar hepimizin çocukları. Onların anneleri var, babaları var. Benim görevim o çocukları korumaktır. O çocuklara o tabloyu, o alanı hazırlayan kim? Ensar Vakfı'na o yurtları kim açtırdı? Bakın bir daha soruyorum. Ensar Vakfı'na ve Kaimder'e o yurtları kim açtırdı? Kim görmezden geldi o yurtları? İmam Hatip Okulu müdür yardımcısı şunu söylüyor. Bizim öğrencilerimiz Ensar'ın ve Kaimder'in yurtlarında kalıyordu. Bir daha söylüyorum. İmam Hatip Okulu müdür yardımcısı diyor ki bizim öğrencilerimiz Ensar'ın ve Kaimder'in yurtlarında kalıyordu. Peki bu yurtlar yasal mı? Yasa dışı. Vali nerede? Kaymakam nerede? Emniyet müdürü nerede? Bakan nerede? Başbakan nerede? Biz bunları dillendiriyoruz. Onlar kıyameti koparıyorlar. Kaldı ki önüne yatmayı bizim siyasette kullanan kişi de kendi bakanları. Ben yeni bir kelime, yeni bir deyim icat etmedim zaten. Kendilerinin kullandığı bir deyimi kendileri için kullandı. Vatandaş için kullanırken bir şey değil, biz onlar için kullanırken kıyamet kopuyor. Sadece aileden sorumlu bu bakan değil, Milli Eğitim Bakanı da Ensar'ın önünde yatmış vaziyette. El birliğiyle savunuyorlar. Bakın çocukların haklarını savunan yok. Şimdi ben o diktatör bozuntusuna da seslenmek istiyorum. Çocuklar Karaman'da tecavüze uğrarken sen konuştun mu arkadaş? Ağzından bir cümle çıktı mı? Sen nasıl insansın ya? Gencecik dokuz on yaşında çocuklar istismar ediliyor. Kalkıyorsun Ensar'ı savunuyorsun. Ya bu çocukları savunan bir cümle bile kurmuyorsun. Bir cümle dahi kurmuyorsun. Sen, sende nasıl bir vicdan var? Nasıl bir ahlak var sende? Kalkmışsın bir de bize saldırıyorsun. Sen hiçbir şey yapamazsın. Cürmün olsa oturduğun yer kadar senin cürmün. Yakacağın yer o kadardır. Biz haklıyız. Biz namusluyuz. Altını çiziyorum. Biz haklıyız. Biz namusluyuz. Biz çocuklarımızı koruruz. Çocuklarımızın yaban ellere teslim edilmesine karşıyız. Yine söyledim.
İlk öğretimde, orta öğretimde yurt açma yetkisi Milli Eğitim Bakanlığı'nındır. Yurt açma yetkisi Milli Eğitim Bakanlığı'dır. Hiçbir vakfın, hiçbir derneğin yurt açma yetkisi yoktur. Bu yetki olmadığı halde bu vakıflar, bu dernekler, bu yurtları nasıl açtılar? Soru iki. Milli Eğitim Bakanlığı ilk öğretimde ve orta öğretimde bir yurt açtı mı bakın? Bir yurt. Bir yurt açtı mı? on dört yıldır iktidardalar. Bu fakir ailelerin çocukları bu yurtlarda kalacak. Bir yurt bile açamadılar. Bir tek bir yurt. Beş öğrencinin kalacağı yurt bile açamadılar. Onların kadınlarına da sesleniyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin parlamentoda olan kadınlarına da sesleniyorum. Sizin bakanlarınız Kayyimder'in, Ensar'ın önünde yatarken, onları canhıraş bir şekilde savunurken, siz hiç o çocukları düşündünüz mü? O çocukların ailelerini düşündünüz mü? O çocukların çektikleri acıları düşündünüz mü? O çocuklara bizim sahip çıkmamız gerekir diye düşündünüz mü? O çocuklar bizim yavrularımız, bizim evlatlarımız diye düşündünüz mü? Bir anne çocuğunu sinek ısırsa, bakın altını çiziyorum, çocuğunu sinek ısırsa yüreği dağlanır. Bir anne çocuğunu sinek, sinek ısırsa. Bunlarda nasıl bir ahlak, nasıl bir vicdan var? Emin olun anlamakta zorlanıyor. Beni protesto ediyorlar. Başımın üstüne her türlü protestoyu yapabilirsiniz. Ben sizden sadece ve sadece bir şey bekliyorum. O çocuklara niye sahip çıkmıyorsunuz? O evlatlarımıza niye sahip çıkmıyorsunuz? O annelere niye sahip çıkmıyorsunuz? O anneler o çocukları niçin o yurtlara gönderiyorlar? Fakir oldukları için. Gelirleri olmadığı için. Ama istiyor ki anneler, benim çocuğum okusun istiyorlar. Siz alıyorsunuz o çocukları iktidarın desteğiyle, altını çiziyorum, iktidarın, bakanlığın, bakanlıkların desteğiyle karanlık ellere teslim ediyorsunuz. Biz bunu eleştirince de kıyameti koparıyorsunuz. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Sorumluluk üstlenmesi gereken kişiler sorumluluk üstlenmiyorlar. Bütün sorumluluk C H P'deymiş. Şu akla mantığa bakın. Emin olun çok üzgünüm.
Ben de bir iki şey söyleyebilir miyim bu konuyla ilgili? Ben de bu konuyla ilgili bir iki bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii. Tabii.
Kuşkusuz e, siyasi tartışmalar, e, polemikler, hekim örgütü olarak
Biz canlı yayındayız da acaba Kemal Bey'le devam etsek daha sonra sizden alsak.
evet. E, bu meseleyle ilgili bir dakikanızı alacağım sadece. E, hekim örgütü olarak siyasi tartışmaların, polemiklerin dışındayız. Ancak e, insan yaşamıyla ilişkiliyiz, sağlıkla ilişkiliyiz. Yıllardır e, hastalığa karşı sağlığı, ölüme karşı yaşamı savunuyoruz. E, Aile Bakanı e, Sema Hanım bir hekim aynı zamanda biliyorsunuz. E, bu açıklamasından sonra, tartışma yaratan açıklamasından sonra e, Türk Tabipleri Birliği'ne de çok sayıda hekimlerden ve e, yurttaşlardan şikayetler oldu. E, Türkiye artık e, çok sayıda e, çocuğun e, taciz ve tecavüze uğradığı, e, çocuk emeğinin sömürüldüğü, e, kız çocuklarının e, çocuk yaşta gelin edildiği, e, kıyılara çocuk cesetlerini vurduğu, kadınlara yönelik tacizin, tecavüzün, cinayetlerin yaygınlaştığı bir ülke konumunda. Böylesi bir durumda hekimlere düşen tavır, kadınları, çocukları savunmaktır. Dolayısıyla Sema Hanım'dan da Hekimler ve Tabipler Birliği olarak beklentimiz, insan yaşamının biricik olduğunu da gözeten bir yerden, mağdur edilen çocuklara, kadınlara sahip çıkmasıdır. Siyaseten yakın olduğu kurumlara değil. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum.
Ee, AK Parti İlçe Gençlik Kolları Başkanı'nın bazı açıklamaları olmuştu ve hatta ifadeleri daha da sertleşiyordu. Bugün gazetelerde vardı. Ee, bununla ilgili ne söylemek istersiniz? doksan üç yıl yıllık garabetin ürünüsünüz. Sizin atanız ne ki siz ne olasınız şeklinde ifadeleri vardı. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz? Bir de Bekir Bozdağ bazı açıklamaları oldu. İşte kimlik bilgilerinin sızması ile ilgili olarak. Bundan böyle seçmen listeleri gönderilmeyecek diye. Bir de son olarak e, Büyükşehir Başkanı'na yapılan saldırı sonrasında bunun arkasında MİT var şeklinde ifadelerinizin olduğu söyleniyor. Bununla ilgili söylüyorum.
Arkadaşlar, önce Sayın Bakan dedi ki ben Kılıçdaroğlu'nu mahkemeye vereceğim. Kendisinden özellikle istirham ediyorum. Derhal davayı açınız. Davayı açınız ki bütün pislikleri o mahkemeye getirelim. Bekliyorum. Bekliyorum. Sayın Bakan'dan davayı açmayı bekliyorum. İki, Sayın Bakan'a bir soru sormak istiyorum. Ensar Vakfı'nda bir kere oldu diye vakıf mı kötülenir diye bir cümle kullandım.
Bu bir kere bir annenin yüreğini nasıl sızlatmaz? Ben merak ediyorum. Nasıl sızlatmaz? Bu nasıl bir insani anlayıştır? Nasıl bir insani boyuttur bu? Ben bunu anlamakta zorluk çekiyorum. Bu konuda da bir ek açıklama yaparsa çok mutlu olurum. Gençlik kolları diğerleri eleştirebilirler. Hepsini biz yargıya götüreceğiz. Biz de yargıya götüreceğiz. Bize yapılan haksızlıklar konusunda biz de yargıya gideceğiz. Ve bir çağrım daha diktatör bozuntusuna. Burada kullandığım ifadeler dolayısıyla dava açmasını bekliyorum. Dava açmasını bekliyorum. Çünkü dava açmalı ki ben namus ve şerefin ne anlama geldiğini ona mahkemede öğreteceğim. Ne anlama geldiğini, namus ve şerefin bu ülkede ne kadar önemli olduğunu ve ne anlama geldiğini ben ona mahkemede öğreteceğim. Bekliyorum, dava açsın. Arkadaşlar çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Yolu boyunca uzanmak. Örnek veriyor. Yıkım ekiplerini engellemek için iş makinelerinin önüne yatıyordu. Cümle böyle. Sizler de bu cümleyi çoğu zaman kullanmışsınızdır kendi gazetelerinizde veya televizyonlarda. İki, bir kişi veya kurumu korumak amacıyla elindeki imkanları kullanmak. Bir kişi veya kurumu korumak amacıyla elindeki imkanlarını kullanmak. Ona da örnek veriyor cümle olarak. Sen bildiğini yap, gerekirse ben senin önüne yatarım. Şimdi bunu alıp da cinsel bir alana çekmek nedir biliyor musunuz? Onların kafalarının arkasında neleri düşündüklerini gösteriyor aslında. Tam bir ahlaksızlık örneği. Tam bir ahlaksızlık örneği. Ensar Vakfı'nın önüne yatıyorsun. Evet, bir daha söylüyorum. Çocuklara tecavüz yapılıyor. Çocuklar tecavüze uğruyor. Sen bakansın. Çocukları koruyacağın yerde kalkıp vakfı koruyorsun. Bu benim ağrıma gidiyor. O çocuklar hepimizin çocukları. Onların anneleri var, babaları var. Benim görevim o çocukları korumaktır. O çocuklara o tabloyu, o alanı hazırlayan kim? Ensar Vakfı'na o yurtları kim açtırdı? Bakın bir daha soruyorum. Ensar Vakfı'na ve Kaimder'e o yurtları kim açtırdı? Kim görmezden geldi o yurtları?
İmam Hatip Okulu müdür yardımcısı şunu söylüyor. Bizim öğrencilerimiz Ensar'ın ve Kaimler'in yurtlarında kalıyordu. Bir daha söylüyorum. İmam Hatip Okulu müdür yardımcısı diyor ki bizim öğrencilerimiz Ensar'ın ve Kaimler'in yurtlarında kalıyordu. Peki bu yurtlar yasal mı? Yasa dışı. Vali nerede? Kaymakam nerede? Emniyet müdürü nerede? Bakan nerede? Başbakan nerede? Biz bunları dinle... Birisi benim cümlem değil. Bunların hiçbirisi konusunda ben söz vermedim. Cümle onların. Cümle anayasanın maddesi. Konuşan o. Ben sadece bir gerçeği toplumun önüne koyuyorum. Daha çok örnek verebilirim. Yeri gelince kadınları yüceltiyorum diyor. Ya sen değil miydin? Al ananı da git diye. Sen değil miydin? Sen değil miydin Soma'da yüreği yanan gencecik insana İsrail dölü diye bağıran? Şimdi kalkmış bize ders veriyor. Kalkmış bize ders veriyor. Sapıklığın adresi konuyu saptırıyor. Hem cinsel sapıklığın adresi orada, hem siyasi sapıklığın adresi orada. Yani açıkça söylüyorum, Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bu kadar açık, bu kadar ne söylüyor. Kendisine elli kez çağrı yaptım. Senin cesaretin varsa, yüreğin varsa gel kardeşim karşıma. Senin istediğin televizyon kanallarında artı psikologların da olduğu bir toplantıda oturalım konuşalım bakalım. Sapık kimmiş? Oturalım konuşalım bakalım. Bakın ben gayet net örnek veriyorum. Beni neyle suçluyor? Neyle suçluyor beni? Efendim ben bakan hakkında demişim ki birilerinin önüne yatıyor. Ensar Vakfı'nın önüne yatıyor. Bakın değerli basın mensupları. Deyimler sözlüğüne baktım. Deyimler sözlüğüne baktım. Önüne dikilmek, önüne düşmek, önüne geçmek, önüne gelen, önüne katmak, önüne yatmak deyimleri var. Önüne yatmak ne anlama geliyor? İki anlama geliyor. Bir, bir kimsenin önüne boy ve orta öğretimde bir yurt açtı mı bakın, bir yurt, bir yurt açtı mı? on dört yıldır iktidardalar. Bu fakir ailelerin çocukları bu yurtlarda kalacak. Bir yurt bile açamadılar. Bir tek bir yurt. Beş öğrencinin kalacağı yurt bile açamadılar.
Onların kadınlarına da sesleniyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin parlamentoda olan kadınlarına da sesleniyorum. Sizin bakanlarınız Kayyumder'in Ensar'ın önünde yatarken, onları canhıraş bir şekilde savunurken, siz hiç o çocukları düşündünüz mü? O çocukların ailelerini düşündünüz mü? O çocukların çektikleri acıları düşündünüz mü? O çocuklara bizim sahip çıkmamız gerekir diye düşündünüz mü? O çocuklar bizim yavrularımız, bizim evlatlarımız diye düşündünüz mü? Bir anne çocuğunu sinek ısırsa, bakın altını çiziyorum, çocuğunu sinek ısırsa yüreği dağlanır. Bir anne çocuğunu sinek, sinek ısırsa. Bunlarda nasıl bir ahlak, nasıl bir vicdan var? Emin olun anlamakta zorlanıyor. Beni protesto ediyorlar. Başımın üstüne her türlü protestoyu yapabilirsiniz. Ben sizden sadece ve sadece bir şey bekliyorum. O çocuklara niye sahip çıkmıyorsunuz? O evlatlarımıza niye sahip çıkmıyorsunuz? O annelere niye sahip çıkmıyorsunuz? O anneler o çocukları niçin o yurtlara gönderiyorlar? Fakir oldukları için. Gelirleri olmadığı için. Ama istiyor ki anneler, benim çocuğum okusun istiyorlar. Siz alıyorsunuz o çocukları iktidarın desteğiyle, altını çiziyorum, iktidarın, bakanlığın, bakanlıkların desteğiyle karanlık ellere teslim ediyorsunuz. Biz bunu eleştirince de kıyameti koparıyorsunuz. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Sorumluluk üstlenmesi gerekendiriyoruz. Onlar kıyameti koparıyorlar. Kaldı ki önüne yatmayı bizim siyasette kullanan kişi de kendi bakanları. Ben yeni bir kelime, yeni bir deyim icat etmedim zaten. Kendilerinin kullandığı bir deyimi kendileri için kullandı. Vatandaş için kullanırken bir şey değil, biz onlar için kullanırken kıyamet kopuyor. Sadece aileden sorumlu bu bakan değil, Milli Eğitim Bakanı da Ensar'ın önünde yatmış vaziyette. El birliğiyle savunuyorlar. Bakın çocukların haklarını savunan yok. Şimdi ben o diktatör bozuntusuna da seslenmek istiyorum. Çocuklar Karaman'da tecavüze uğrarken sen konuştun mu arkadaş? Ağzından bir cümle çıktı mı? Sen nasıl insansın ya? Gencecik dokuz on yaşında çocuklar istismar ediliyor. Kalkıyorsun Ensar'ı savunuyorsun. Ya bu çocukları savunan bir cümle bile kurmuyorsun. Bir cümle dahi kurmuyorsun. Sen, sende nasıl bir vicdan var? Nasıl bir ahlak var sende? Kalkmışsın bir de bize saldırıyorsun. Sen hiçbir şey yapamazsın.
Cürmün olsa oturduğun yer kadar senin cürmün. Yakacağın yer o kadardır. Biz haklıyız. Biz namusluyuz. Altını çiziyorum. Biz haklıyız. Biz namusluyuz. Biz çocuklarımızı koruruz. Çocuklarımızın yaban ellere teslim edilmesine karşıyız. Yine söyledim. İlk öğretimde, orta öğretimde yurt açma yetkisi Milli Eğitim Bakanlığı'nındır. Yurt açma yetkisi Milli Eğitim Bakanlığı'dır. Hiçbir vakfın, hiçbir derneğin yurt açma yetkisi yoktur. Bu yetki olmadığı halde bu vakıflar, bu dernekler, bu yurtları nasıl açtılar? Soru iki. Milli Eğitim Bakanlığı ilk öğretimde kişiler sorumluluk üstlenmiyorlar. Bütün sorumluluk C H P'deymiş. Şu akla mantığa bakın. Emin olun çok üzgünüm.
Ben de bir iki şey söyleyebilir miyim bu konuyla ilgili? Ben de bu konuyla ilgili bir iki bir şey söyleyebilir miyim? Kuşkusuz e, siyasi tartışmalar, e, polemikler, hekim örgütü olarak
Biz canlı yayındayız da acaba Kemal Bey'e devam ettikten sonra sizden alsak.
evet. E, bu meseleyle ilgili bir dakikanızı alacağım sadece. E, hekim örgütü olarak siyasi tartışmaların, polemiklerin dışındayız. Ancak e, insan yaşamıyla ilişkiliyiz, sağlıkla ilişkiliyiz. Yıllardır e, hastalığa karşı sağlığı, ölüme karşı yaşamı savunuyoruz. E, Aile Bakanı e, Sema Hanım bir hekim aynı zamanda biliyorsunuz. E, bu açıklamasından sonra, tartışma yaratan açıklamasından sonra e, Türk Tabipleri Birliği'ne de çok sayıda hekimlerden ve e, yurttaşlardan şikayetler oldu. E, Türkiye artık e, çok sayıda e, çocuğun e, taciz ve tecavüze uğradığı, e, çocuk emeğinin sömürüldüğü, e, kız çocuklarının e, çocuk yaşta gelin edildiği, e, kıyılara çocuk cesetlerini vurduğu, kadınlara yönelik tacizin, tecavüzün, cinayetlerin yaygınlaştığı bir ülke konumunda. Böylesi bir durumda hekimlere düşen tavır, kadınları, çocukları savunmaktır. Dolayısıyla Sema Hanım'dan da Hekimler ve Tabipler Birliği olarak beklentimiz, insan yaşamının biricik olduğunu da gözeten bir yerden, mağdur edilen çocuklara, kadınlara sahip çıkmasıdır. Siyaseten yakın olduğu kurumlara değil. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum.
Ee, AK Parti İlçe Gençlik Kolları Başkanı'nın bazı açıklamaları olmuştu ve hatta ifadeleri daha da sertleşti. Bugün gazetelerde vardı. Ee, bununla ilgili ne söylemek istersiniz?